Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Tüm detaylar bugünkü videoda. Beğendiyseniz lütfen beğenin ve abone olun. Bizi daha fazla desteklemek isterseniz aşağıdaki katıl butonuna tıklayabilirsiniz. Teşekkürler ve videoya başlayalım. Roma'nın kalbinde, İtalya'nın en büyük film stüdyolarından birinin içinde, gerçek bir film gibi hissettiren dramatik bir hikaye ortaya çıktı. Avrupa'da hızla ünlenen Türk aktör Barış Baktaş, kariyerinin en önemli projesine hazırlanıyordu. Ancak her şey mükemmel görünürken, beklenmedik bir sorun ortaya çıktı. Güçlü bir İtalyan yapımcı kesin bir emir verdi. Gulam, bir daha asla sete adım atmayacak diye destek verdi. Bu şok edici açıklama tüm yapımın havasını bir anda değiştirdi ve Barış'ın etrafında hem profesyonel hem de kişisel olarak bir fırtına yarattı. Barış, yetenekli uluslararası bir ekiple çevriliydi ve medyanın tüm ilgisi üzerindeydi. Ancak göz alıcı görüntünün ardında gerginlikler yükseliyordu. Kaynaklar, Barış ile yapımcı arasındaki özel bir görüşmenin profesyonellik konusunda büyük bir anlaşmazlığa dönüştüğünü söylüyor. Yapımcı Gulam Baktaş, Barış'ın partnerinin sete yaptığı ziyaretlerle çalışma ortamını bozduğunu iddia etti. Barış ve Gulam, şimdiye kadar ilişkilerini magazin basınından uzakta, özel ve huzurlu bir şekilde sürdürmüşlerdi. İronik bir şekilde, bu mahremiyet onları doğrudan ilgi odağı haline getirdi. Dedikodular hızla yayıldı. Bazıları, Gulam'ın Barış'ın dikkatini dağıttığını söyledi. Diğerleri ise yasağın Barış'ın varlığını veya etkisini zayıflatmak için bir strateji olduğuna inanıyordu. Hatta bir ekip üyesi, set dağılacakmış gibi hissettiriyor. Her gün baskı dolu, dedi. Bu büyük bir soruyu gündeme getirdi. Gulam gerçekten de çatışmanın sebebi miydi yoksa daha derin bir şey için kolay bir hedef miydi? Gulam için yasak duygusal olarak acı vericiydi. Arkadaşları, Gulam'ın bu durumu sessizce ve güçlü bir şekilde karşıladığını söylüyor. Basit ama güçlü cevabı internete sızdı. Çalışmaları zarar görmesin diye uzak duracağım. Ama kimse bana aşkımın sorun olduğunu hissettiremez. Sessizliği bir açıklamadan daha fazla dikkat çekmeye başladı. İtalyan film endüstrisindeki insanlar bu sorunun setteki davranışlardan daha büyük olduğunu düşünüyordu. Bazıları kıskançlık ve kontrolün büyük rol oynadığına inanıyordu.
Dünyanın dört bir yanındaki hayranlar, yapımcıların bir oyuncunun özel hayatına müdahale etme yetkisine sahip olup olmadığını veya aşk hayatının her zaman işten ayrımı kalması gerektiğini sormaya başladı. O arada Barry sessiz kaldı. Ne paylaşım ne de yorum. Arkadaşları onu sakin ve odaklanmış biri olarak tanımladı. Ama sessiz kaldıkça medya spekülasyonları da arttı. Kısa süre sonra başka bir soru gündemdeydi. Gulam Baktaş nerede? Aniden ortadan kayboldu. Roma'da bir daha kimse görünmüyordu. Kafe ziyaretleri de yoktu. Hiçbir şey yoktu. Bazı gazeteciler küçük projeler için İspanya'ya gittiğini söyledi. Diğerleri ise skandal nedeniyle duygusal olarak zorlandığını iddia etti. Yakın bir arkadaş.